Tim.
Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Akçay'dayız. Edremit'te durağımız. Sarıkız heykeli var karşımızda. Görüyor musunuz? Evet. Bu Sarıkız heykelinin bir hikayesi var dostlar. Tabii ki ben tam olarak bilmiyorum. Az önce avukat arkadaşım Ahmet Özat bizi izliyorsa bana az önce anlattı bunun hikayesini az buçuk, ama bunu tabii tarihi olarak daha düzgün, güzel bir ifadeyle anlatmamız lazım. Ben oralara girmeyeyim. Yani Kaz Dağları'ndaki Hasan boğuldu, bu sarı kız hikayesi falan filan bir şeyler var. Buraya heykelini koymuşlar. Akçay Edremit. Evet, Edremit'e bağlı Akçay beldesindeyiz arkadaşlar. Sahili de çok güzel. İnanın güzel yerler bunlar. Türkiye'nin, yani ülkemizin birçok noktası zaten gezilebilecek, görülecek yerleri mükemmel. Bunu biliyoruz. Yaşamak, görmek, fırsatı değerlendirmek lazım. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Kameraman arkadaşımız Irmak Gömeç. Irmak şu an bu güzellikleri sizlere yansıtıyor. Az önce de Gömeç ilçesindeydik, soyadımız gibi. Öyle değil mi Irmak?
Evet.
<laughs> O ilçe bizim diyoruz değil mi? Yani bizim soyadımızın olan ilçe. Irmak, etrafı şöyle ben konuşurken zaten sen çekiyorsun.
Çektim.
Devam et yayınımıza. Bu arada katılanlarımız var mı? Merhaba diyelim onlara.
Hayır, maalesef.
Daha henüz kimse bildirimleri açık değilse gitmiyordur yayınımız. Evet arkadaşlar, Sarıkız Hasan Boğuldu hikayesini Google'dan araştırabilirsiniz. Yani söyleyeceklerim bu kadar benim. Farklı duraklarda her zaman söylediğim gibi buluşacağız. 22 Haziran 2021 günlerden salı ve biz Akçay'dayız, Balıkesir'de. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum ve videolarımızı izlemenizi diliyorum. Unutmayın, çok güzel gezilerle hem YouTube kanalımda hem Instagram kanalımda hem de Facebook'ta bizleri takip ederseniz sizler için de bizler için de çok iyi olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.